İzmir İktisat Kongresi'nin 100. yıl dönümünde bir Türk kadın iktisatçı olarak bulunmak benim için gerçekten büyük bir gurur. Ben bana ayrılan süreyi Türkiye'de sıkça karşılaştığımız bazı kavramsal hataları vurgulamaya ayırmak istiyorum. Çünkü iktisat pozitif bir bilim dalı ve bence böyle şeklindeki argümanlara iktisatta yer yok. Bilimde farklı görüşler elbette olabilir ve bu görüşler de geliştirildiğinde önce bunun altında yatan teorik mekanizmayı kurgulamanız ve sonra da o çerçevenin işlemesi için gerekli koşulları tespit edip o koşulların doğruluğunu da veriyle gösterebilmeniz lazım. Veri bazlı ilişkilerin bazılarını çıplak gözle ayırt edebiliyoruz. Mesela biraz sonra göstereceğim. Enflasyon global bir problem derseniz biz bunu Türkiye'den ya da dünyanın geri kalanından enflasyon verisini toparlayıp bakıp gerçekten global mi değil mi daha kolay bir şekilde söyleyebiliyoruz. Ama bazı argümanlar da var ki onları çıplak gözle ayırt edebilmek kolay değil. Mesela faiz arttırdığınız zaman yatırımların düşmesini bekleyebilirsiniz. Neden? Çünkü faiz bir borçlanma maliyetidir. Ben daha büyük bir maliyetle borç alacaksam daha az borç alıp daha az yatırım yaparım şeklinde bir sonuca varabilirsiniz. Fakat veriye baktığınız zaman faiz arttırdığınız zaman yatırımın yükseldiğini de görebilirsiniz. Neden? Çünkü eğer o faiz artışı siyasi riskleri azalttıysa, enflasyon riskini ve belirsizlikleri azalttıysa müteşebbisler bilakis daha fazla yatırım yapabilirler. Ve bu sefer de veride faiz arttığı zaman yatırım da artmış şeklinde görüp ha demek ki böyle bir iktisadi kural varmış, faiz arttığı zaman yatırım artıyormuş da diyebilirsiniz. Ama işte bu salt korelasyonlara veride gördüğünüze bakıp altında yatan mekanizmayı bilmediğiniz anlamına geliyor ve esas iktisat eğitimi burada devreye giriyor ve o çıplak gözle ayrıştırılamadığımız dinamiklerin altında yatan mekanizmanın yorumlanabilmesi için size bir çerçeve sunuyor. Ben de bugün biraz çok Türkiye'de duyduğumuz bir takım kavramlarda iktisatçı gözüyle biraz netleştirmeye çalışacağım. Şimdi birinci, özellikle son 2 senedir sık duyduğumuz kavram enflasyon global bir problem. Sadece Türkiye'nin değil tüm dünyanın yaşadığı bir problem. Şimdi veriye bunda nasıl şekilde bakarız? İşte belli ülke gruplarını, ben burada 10 tane ülke ya da ülke grubunu aldım ve oradaki enflasyon verisini ne şekilde karşılaştırabilirim diye baktığınız zaman Arjantin ve Türkiye, bunlar en son aya ait enflasyon verileri. İşte Arjantin ve Türkiye'yi bir gruba koyuyorsunuz ki orada %90'lar 60'lar civarında bir enflasyon. Ve dünyanın geri kalanını büyük ölçüde ayrı bir gruba koyuyorsunuz. Ve evet, global bir problem var mı? Var. Çünkü bu geri kalanı dediğim ülkeler %5 ile %10 arasında bir enflasyonla maalesef karşı karşıyalar. Ve onlar için aslında çok yüksek ve bizim aslında eski gerçeğimizde çok da bizi alarma geçmeyecek olan 5'ler onlar arasında bir enflasyon bandı o ülkeleri endişelendirmiş ve şu anda enflasyon problemini dile getirip o enflasyonla mücadele etmek için de gerekli politikaları uyguluyorlar. O nedenle dünyanın geri kalanında enflasyon şeklinde biz manşetler görüyoruz. Ancak bu demek değil ki bizim yaşadığımız enflasyon ve dünyanın geri kalanında yaşadığı enflasyon aynı. Arada çok büyük bir ölçek farkı var. Dolayısıyla global bir problem mi? Evet, bir yerde öyle. Fakat miktara baktığımız zaman karşılaştırılamayacak kadar farklı enflasyon rakamlarından bahsettiğimizi görüyoruz. Bir diğer yakın ilişkili konu, enflasyonun sebebi pandemi ya da sonrasındaki Rusya savaşı. Dolayısıyla bu olağanüstü istisnai durumlar olmasaydı aslında enflasyon yaşamayacaktık şeklinde bir algı var. Tamam, o zaman bunu da yine çok rahat bir şekilde veriyle teyit edebiliriz. Madem enflasyonun probleminin pandemi olduğunu düşünüyoruz, peki enflasyondan önceki dönemdeki, pardon pandemiden önceki dönemdeki enflasyon rakamlarına bakalım. Burada da yine aynı ülke grubunda bir önceki yansıda gösterdiğim ülke grubunu 2001-2018 dönemindeki, yani pandemi öncesi dönemdeki ortalama enflasyonlarını hesaplayıp sıraladım. Çok benzer bir tablo çıkıyor aslında. Yani sıralama olarak en yüksek şu anda enflasyonu yaşayan ülkeler Arjantin, Türkiye. Pandemi öncesi dönemde de yine en yüksek enflasyona sahip ülkeler. Evet, miktar tabii ki farklı. O zamanlar işte Arjantin şu anda %90'lardayken 2018 öncesindeki dönemde %20-25 aralığında bir ortalama enflasyona sahip. Türkiye ise 10 ile 15 arasında bir ortalama enflasyona sahip çıkıyor. Tabii 2018 biraz daha enflasyonun yüksek olduğu bir dönem. Belki 2018'i de çıkarsak biraz daha düşüyor bizim ortalama enflasyonumuz. Ama vermeye çalıştığım mesaj aynı. Yani bizim enflasyon problemi yok dediğimiz dönemimizde bile sahip olduğumuz enflasyon aslında şu anda pandemi sonrası dönemde tüm dünyanın aman enflasyon var bir şeyler yapmamız gerekir dedikleri enflasyonun daha üzerinde bir enflasyonmuş. Bir diğer Türkiye'de yine sık duyduğumuz tartışma, ekonomik büyüme için fiyat istikrarından feragat etmek gerekir. Ki biz bunu en son 2021 sonrası uygulanan yeni ekonomi programının izahatında, gerekçelendirilmesinde de gördük. Biz enflasyon pahasına büyüyeceğiz, enflasyonu bir bedel olarak kabul edip fakat karşılığında büyüme elde edeceğiz şeklinde gerekçelendirilmişti bu model. Burada da veri çıplak göz ayırt etmesi çok kolay değil. Burada birazcık bir ekonomist yorumu gerekecek. Kırmızı çizgi enflasyon oranını gösteriyor sağ eksende. Mavi sütunlarda büyüme oranlarını gösteriyor senelik olarak. O da sol eksende.
Şimdi burada enflasyona izin verilen dönemlerde, yani faizlerin düşürülüp ekonominin desteklenmeye çalışıldığı ama o faizi düştüğü dönemlerde de enflasyonun dalga dalga geldiği dönemlerde büyüme artmış mı diye bakıyoruz. Büyümenin çok da artış göstermediğini, bilakis yüksek enflasyon dönemi sonrasında büyümenin yavaşladığını görüyoruz. Çünkü enflasyon ekonomideki diğer dengeleri bozarak kur gibi, satın alma gücü gibi talebi daha olumsuz etkiliyor. Yani evet, bir taraftan siz faizi düşürüp borçlanma maliyetini daha ucuza getirmeye çalışıyorsunuz. Ama öte yandan kur üzerinden bir maliyet biniyor. Diğer taraftan enflasyon insanları yoksullaştırdığı için şu anda Türkiye'de gördüğümüz en acı gerçeklerden bir tanesi satın alma gücü düşüyor ve talep daha olumsuz etkileniyor. Yani faizi düşürüp enflasyona izin vermek ve bu şekilde istihdamı arttırmak şeklinde bir anlayışın veride karşılığı yok. Büyüme ve buna bağlı olarak istihdam faiz indirimleri sonrasında gelen yüksek enflasyon ortamında artmıyor. Bilakis azalıyor. Mesela bu kırmızı çizgi şöyle geniş tabanlı bir U gibi iki ucu var. Bir 2000 öncesi dönem, bir 2021 sonrası ya da 2018 sonrası dönem. Zaten 2001 krizi hepimizin malumu. Yani o yüksek enflasyon, o istikrarsızlık krizi getiriyor. Fakat ilginç bir şekilde biz ne zaman ki ciddi bir enflasyonla mücadele programı başlatıyoruz 2001 sonrası dönemde, orada hem biz enflasyonun düştüğünü görüyoruz hem de son derece yüksek büyüme rakamları elde ettiğimizi görüyoruz. Yani aslında biz enflasyona izin verdiğimiz zaman değil, enflasyonla mücadele ettiğimiz zaman yüksek büyüme rakamı yakalamışız ki veri zaten bunu bize net bir şekilde söylüyor. Ve tamam, hızlandıralım biraz ve son döneme bakalım. Bu enflasyonun artık kontrolden çıktığı son 2 senelik döneme bakalım. 2021 faizlerin düşürülüp her türlü teşviğin verilip büyümenin desteklenmeye çalışıldığı bir dönem. Ve evet, 2021 büyümesi büyük gelmiş. Fakat bu şekilde gelen büyüme hep iktisatçılar olarak söylediğimiz uzun soluklu sürdürülebilir olmuyor. Çünkü bahsettiğim kırılganlıkları yaratıyor. Nitekim 2021 ile 2022'deki mavi sütunları karşılaştırdığımız zaman 2022 artık enflasyon daha da arttığı halde, hani madem ki bunun bedeli enflasyon, ödeyelim, büyümeyi alalım diyemiyorsunuz. Gördüğümüz gibi 2022'de o büyüme ivme kaybetmiş ve şu anda 2023'te daha da ivme kaybetmesi bekleniyor maalesef. Geçen seneyi 5.6'lık bir büyüme oranıyla kapattık. Bu seneyi ikiler, üçler en iyi ihtimalle iktisatçıların büyüme tahminleri.
Bir diğer çok kafa karıştıran konu, üretim artarsa enflasyon düşer mi acaba? Şimdi yine az önce bahsettiğim o yeni ekonomi modelinin açıklanmasında karar alıcılarımız şu şekilde izah etmişlerdi. Dediler ki Türkiye'de üretim talebin altında kalıyor ve bu da bir enflasyon yaratıyor. O zaman biz faizleri düşürelim. Bu şekilde üretim maliyetleri düşmüş olsun. İnsanlar daha fazla üretsinler. O zaman da aradaki üretimle tüketim farkı kapansın, enflasyon da ortadan kalksın. Şimdi eğer talep üretimden fazla olursa enflasyon olur mu? Olur. Ama ben aradaki bu farkı faiz düşürerek kapatabilir miyim? Kapatamam. Nitekim az önce gösterdim. Kapatabildik mi? Kapatamadık. Enflasyon aldı başını gitti ve büyüme de düşmeye başladı. Şimdi bizim iktisatçılar olarak ya da geleneksel iktisatçılar olarak diyeyim, bu var. Yani üretim kapasitesi artarsa elbette enflasyon düşer. Ama orada üretim kapasitesiyle üretim arasında bir ayırt etmek lazım. Yani bir örnek vererek anlatayım. Diyelim ki sizin 5 tane fabrikanız var. Bu sizin üretim kapasiteniz. Ama talep 10 fabrikalık bir talep. Şimdi bu durumda enflasyon olur mu? Evet, bizim karar alıcılarımızın da kabul ettikleri gibi olur. Neden? Çünkü eğer siz mevcut kapasiteyi daha yüksek bir talebi karşılamak için kullanmaya başlarsanız bu bizim aşırı ısınma dediğimiz olaydır. Maliyetler artar, enflasyon artar. O zaman peki faizi düşüreyim. 5 değil de 6 tane fabrikam olsun ya da 7 tane fabrikam olsun. Yani kapasitem artsın, enflasyonist baskılar da düşsün. Buraya kadar güzel, tamam da iktisatta tek bir şeyi değiştirip başka her şeyi sabit bırakabilmeniz mümkün olmuyor. Yani siz o faizi düşürdüğünüz zaman sadece yatırımı artıramıyorsunuz. Bir de zaten o faiz düşerken enflasyonist bir ortam da varsa kur üzerindeki baskılar artacağı için zaten ikinci bir maliyet dalgası bu sefer kurdan sizi vuracak. Yine de tamam, veriye de baktığımız zaman gördük 5.6'lık bir büyüme gelmiş, faizler düşmüş. Peki nereden gelmiş o büyüme? Yatırımdan ziyade tüketimden gelmiş. Yani siz belki o 5 fabrikayı 6 fabrikaya çıkardınız ama düşük faiz insanlara da aynı zamanda sen tasarruf etme, tüket mesajı vermek demek. Yani 10 fabrikalık talep de 12 fabrikalık talebe çıkmış. Aradaki üretim ve tüketim farkı daha da artmış olarak geri geldiği için enflasyonist baskılar bir önceki yansıda gösterdiğim gibi artıyor. Şimdi burada ben gayri safi yurt içi hasıla, hani hep duyuyoruz büyüme rakamları, onun açılımını gösterdim. Neden oluşuyor bu? Tüketim, yatırım, hükümet harcamaları ve dış sektör, ihracat artı ithalat, eksi ithalat. Şimdi tüketim kalemi 4'te 3 gibi bir büyüklüğe sahip. Dolayısıyla siz faizi düşürdüğünüz zaman önce ve en büyük etkiyi tüketimde görüyorsunuz. Yatırımdaki etki çok daha küçük kalıyor. Peki o zaman bizim önerimiz ne? Üretim kapasitesini ne şekilde arttırabiliriz? Tamam, madem enflasyonu düşürmek için üretim kapasitesini arttırmamız lazım. Şimdi bir kere bu Merkez Bankası'nın işi değil. Eğer siz Merkez Bankası üretim kapasitesini arttırmak için ne yapabilir diye soruyorsanız, bir Merkez Bankası'nın ekonomik büyümeye verebileceği, sürdürülebilir büyümeye verebileceği en değerli destek fiyat istikrarını sağlamaktan geçiyor. Yani siz eğer istikrarlı bir enflasyon düşük bir ekonomide olursanız bu zaten piyasa faizlerini aşağıya çekiyor. Çünkü piyasa faizleri enflasyonla birebir ilişkili. Piyasa faizi düştüğü zaman, riskler azaldığı zaman, önünüzü görebildiğiniz zaman yatırım iştahınız arttığı için o üretim kapasitesindeki artışı ancak sürdürülebilir düşük bir fiyat istikrarı politikasında gerçekleştirebiliyorsunuz. İşin gerisi aslında maliye politikasında. Üretim kapasitesini nasıl artırabilir? Esas aslan payı burada maliye politikasına düşüyor. Yine öğrencilerimize söylediğimiz, yani teknik olmasın, çok basit bir gösteri bu. Üretim fonksiyonu diyoruz bu. Orada yansıda gösterdiğim Y, üretim ya da gayri safi yurt içi hasıla diye düşünelim. Biraz matematik var tabii. Biz üretimin sermaye ve emeğin bir fonksiyonu olduğunu söylüyoruz. Orada K sermayeyi gösteriyor, L emeği gösteriyor. Dolayısıyla hani bu basit fonksiyondan yola çıkarak ben sol taraftaki üretimi nasıl arttırabilirim? Ya o fonksiyona giren sermayeyi arttıracağım, yatırımları teşvik edeceğim ki işte burada dedik fiyat istikrarını sağlamak o yatırım için elverişli ortamı oluşturur. Ama esas maliye politikasının ve hükümetin en üretkenliği, rekabeti güçlü sektörlere doğru teşvikleri vermesi gerekecek. Eğitimin artması ve dolayısıyla emeğin artması, nitelikli iş gücünün artması gerekecek. Ki burada işte eğitim reformu olacak, doğru nitelikte elemanların yetiştirilmesi, kadınların iş gücüne katılımının arttırılmasını destekleyecek politikalar. Eğer bugün 3'te 2'si kadınların iş gücünde bile değilse, o insanları evde tutan gerekçeleri görüp bunları azaltmak, ortadan kaldırmak için gerekli politikaların teşvik edilmesi ve tabii verimliliğin artırılması. Sermayeyi arttırdım, nitelikli iş gücünü arttırdım ve bu iki faktör bir araya geldiği zaman daha verimli nasıl üretim yapabilir? Bunu geliştirecek politikalar gerekiyor ki üretim kapasitesini artırarak enflasyonu düşürebilelim. Gördüğümüz gibi iş faizi düşüreyim, üretim artsın, enflasyon düşsünden çok daha farklı aslında birazcık kurcaladığımız zaman.
Yine buna çok benzer bir kavram da faiz yükselirse enflasyon artar, faiz düşerse enflasyon düşer şeklindeki bir anlayış. Şimdi şu doğru, faiz önemli bir üretim maliyeti, evet, ve eğer her şeyi sabit tutarsam ve sadece faizi arttırırsam ilk 3-6 aylık dönemde enflasyonun da arttığını görüyoruz. Biz iktisatçılar elbette ki her türlü aktarım kanalını incelemekle mükellefiz. Ben eğer bir politika önerisinde bulunacaksam o önerimin her türlü yararını da zararını da hesaplamak durumundayım ve bunları terazinin iki kefesine koyup hangisi ağır basıyorsa ona göre bir politika tavsiyesi vermem gerekiyor. Ve eğer faizi arttırıyorsam bunun maliyetler üzerinde, enflasyon üzerinde olumsuz etkisi varsa o tavsiyeyi vermeyeyim diyeceğiz elbette ki. Fakat baktığımız zaman şunu görüyoruz. Yani evet, ilk başta bir enflasyonu artırıcı etkisi var faiz arttırımlarının ki bu kur etkisini hiç katmıyorum şu anda. Sadece faizi bakıp kuru da sabit tuttuğumuzu düşünelim. Fakat faizi arttırdığınız zaman aynı zamanda talep aşağıya iniyor ve kurdan gelen maliyetler aşağıya iniyor. Ve 6. aydan sonra bu etkilerin baskın çıktığını görüyoruz. Yani talebin ve kur maliyetinin aşağıya inmesi aslında enflasyonu nette aşağıya çekiyor. Ve bir 18 aylık dönemin sonunda biz faiz artışından sonra 18 ay sonra ne olmuş diye bakarsak, evet ilk 6 ayda enflasyonist baskı artıyor. Bu ilacın yan etkisi diye düşünelim. Fakat sonrasında ilacın daha uzun vadede görülen esas etkileri devreye giriyor ve enflasyon düşüyor. Ve buradan yola çıkarak zaten iktisatçılar eğer enflasyon probleminiz varsa faiz arttırmanız gerek diyorlar ki az önce bahsettik. Enflasyon global bir problem mi? Evet, bir yerde global bir problem. Çünkü 5'ler 10'lar civarındaki bir enflasyon dünyanın geri kalanı için bir problem. Peki ne yapıyorlar bu enflasyonla mücadele etmek için? Yaklaşık 90 ülkenin 2022 yılı içerisinde faiz arttırdığını görüyoruz. Neden? Bu gördüğümüz ilişkiden dolayı. Çünkü politika faizi arttığı zaman enflasyon düşüyor. Enflasyon düştüğü zaman piyasa faizleri düşüyor. Piyasa faizinin düşmesi de sürdürülebilir büyüme için en elverişli koşulları sağlıyor. Bir yatırımcı olarak siz eğer faizin şu anda düşük olduğunu ve eğer ben bugün bir kredi alırsam bir sene sonra artmayacaktır. Çünkü zaten fiyat istikrarı var benim ülkemde diyorsanız o zaman yatırım iştahınız artıyor zaten. Bunun için dünyanın geri kalanı başta bir acı maliyeti olsa da bu reçeteyi verme konusunda hemfikirler, tereddüt etmiyorlar. Fakat siz eğer bu kırmızı ovalle gösterdim, bu nedensellik ilişkisindeki son iki parçayı alırsanız, bu hani çıplak gözle veriniyi yorumlama sorunu aslında. Enflasyon düşüyor mu? Düşüyor.
Piyasa faizine bakıyorum, düşüyor mu? Düşüyor. Aa, demek ki aralarında pozitif bir ilişki varmış. O zaman ben bunu tersine çalıştırsam, faizi yükseltsem, faizi düşürsem politika faizini enflasyonda düşer. Ama bu hani hep iktisatta söylediğimiz bir örnektir. Sosis makinesi, hani bir taraftan eti veriyorsunuz, diğer taraftan sosis çıkıyor. Bunu tersine çalıştıramıyorsunuz. Sosisi verip eti geri çıkaramıyorsunuz makineden. Bu tersine nedensellik oluyor. Dolayısıyla eğer nedenselliğe odaklanacaksak o politika faizinden, sizin kontrolünüz altındaki faizden enflasyona giden nedensellik, orada çok net negatif bir nedensellik söz konusu. Siz politika faizini yükselttiğiniz zaman enflasyon düşüyor. Son olarak cari açık sorunu ülkelerde enflasyon düşürülemez şeklinde Türkiye'de bir algı var ki bu da yanlış bir algı. Şu doğru, cari açık evet enflasyonla mücadeleyi zorlaştırır. Neden zorlaştırır? Çünkü siz enflasyonla mücadele için az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı faizi arttırırsanız bu Türk lirası varlıkları cazip hale getirir, sermaye girişini arttırır. Sermaye girişi artınca Türk lirası değer kazanır. Türk lirası değer kazanırsa tıpkı şu anda reel kurdaki istenmese de değer kazanmasının sonucu olarak ihracat düşer, ithalat artar ve bunun sonucunda da bizim döviz gelirlerimiz azalıp döviz harcamalarımız arttığı için cari açık yükselmeye başlar. Ama cari açıktaki yükselme bu sefer Türk lirasının değer kaybına bir sonraki aşamada sebep olur. O da kurdan olan geçişkenliği arttırır. Çünkü biz ithal ara malına bağımlı bir üretim yapısına sahip olduğumuz için eğer aldığımız ithal malların maliyeti Türk lirası cinsinden yükselirse o zaman içerideki enflasyon da yükseliyor. Yani faiz artışıyla başladığımız yolculuğu tekrar, yani enflasyonu düşürmek amacıyla başladığımız yolculuk enflasyonun yükselmesi şeklinde bir yan etkiyle bir maliyet enflasyonuyla sonuçlanabiliyor. Cari açık olduğu için. Yani evet doğru, cari açık enflasyonla mücadeleyi zorlaştırır ama bunun çözümleri var. Yani bu demek değil ki biz enflasyonla mücadelede havlu atalım ve enflasyonla mücadele etmeyelim. Ne yapabiliriz mesela? Eğer problemin başlangıcında sermaye girişleri bir tetikçi ise o zaman sermaye girişlerini belki kontrol edecek, uzun vadeli sermaye girişini teşvik edip kısa vadeliyi zorlaştıracak bir takım önlemler olabilir. Ya da bir sonraki aşamada eğer Türk lirasındaki değerlenme diğer zincirin önemli bir parçasıysa Türk lirasındaki değerlenmeyi engelleyecek neler yapılabilir? Mesela şu anda malum Merkez Bankası'nın eksi seviyelerde, çok ciddi eksi seviyelerde döviz rezervleri var. Döviz girişinin bollaştığı bir ortamda biz o dövizleri piyasadan çekebiliriz. Merkez Bankası satın alabilir. Ha bunun karşılığında Türk lirası veriyor, onu da sterilize edebilir. Yine yetmedi, Sıkıntı oluyor. Yeni makro ihtiyati önlemlerle bunun önüne geçebiliriz. Yani söylemeye çalıştığım, evet cari açık enflasyonla mücadele için önemli bir engel olabilir. Fakat bunun önüne geçebileceğimiz çözümleri de biz üretebiliyoruz. Ve yine işte Türk lirasının değer kaybından enflasyona olan geçiş, zincirin son halkası. Orada da yapabileceklerimiz var. Kredibilitesi olan bir merkez bankanız varsa kurdan enflasyona olan geçişkenliğin düşük olduğunu görüyoruz. Analizler, veri bunu gösteriyor. Ya da siz eğer fiyat istikrarı konusunda güven sağlayabilirseniz zaten insanlar Türk lirası varlıkları tutmaya başlıyorlar. Dolarizasyon azalıyor. Bu da yine kurdan olan geçişkenliği azaltıyor. Döviz cinsi borcumuzu azaltabilirsek, yine eğer enflasyonla mücadeleyi siz becerebilir, insanları uzun vadeli Türk lirası tasarrufta tutmaya teşvik edebilirseniz, yabancı para cinsinden değil, Türk lirası cinsinden uzun vadeli borçlanmalar gerçekleşecek ve döviz cinsi borcumuz da azalacak. Ve burada maliye politikası devreye girecek. Üretim yapısında ithal bağımlılığının azalması, tüm bunlar para politikasıyla maliye politikasının koordinasyon altında çalıştığı bir ortamda cari açığın enflasyon üzerindeki engel teşkil edici niteliklerinin azaltılabileceği anlamına geliyor. Ve nitekim dünyanın geri kalanına baktığımız zaman cari açık sorunu olan ülkeler var mı? Var. Burada IMF'nin Data Mapper veri tabanında cari açığa göre ülkeleri gösteren bir harita bu. Yeşile gittikçe cari açık artıyor, yeşil koyulaştıkça, turuncuya gittikçe cari fazlaya geçiyoruz. Türkiye'de gördüğümüz gibi kronik cari açığı olan bir ülke. Peki hani cari açığı olan ülkelerde enflasyon sorunu, enflasyonla mücadele edilemez algısı doğru mu? O zaman bütün bu gördüğümüz yeşil ülkelerde enflasyon sorunu bekleriz. Öyle mi? Şimdi burada Financial Times'ın Inflation Tracker, yine onlar da benzer bir harita yapıyorlar. Bu sefer de enflasyona göre. Burada da maviye gittiğimiz, mavi koyulaştıkça enflasyon oranı artıyor. Ha şu doğru, cari açık dediğimiz gibi elbette enflasyonla mücadeleyi zorlaştırıyor ve bir önceki yansıda yeşil gördüğümüz ülkeleri burada daha bir lacivert görüyoruz. Fakat ölçek sizi yanıltmasın. Buradaki ölçekte en lacivert gördüğümüz dilim %10 ve üstü bir enflasyon. Yani Türkiye aslında burada ölçeklere sığmıyor mevcut enflasyonuyla. Dolayısıyla o diğer mavi gördüğümüz ülkeler, mesela cari açık veren Brezilya'da enflasyon %5.6, Şili'de %11, Peru'da %8.6. Dolayısıyla o ülkelerde de cari açık var ve şu anda global bir enflasyon sorunu olduğu için o ülkeler de enflasyon yaşıyorlar. Ama bizdeki gibi bir enflasyon sorunu yok ve bunu cari açığa bütün suçu yükleme şeklinde bir algı da yok.
En son şeyi söyleyeyim, süremi aştım biliyorum ama çok önemli. Acı reçetenin maliyeti enflasyonun maliyetinden daha fazladır şeklinde bir algı var Türkiye'de. Yani bunun için biz acı reçeteyi ödemeyelim, enflasyona izin verelim. Bu yanlış. Yani şu doğru. Acı reçete enflasyonla mücadele için vermeniz gereken reçetenin bir maliyeti var. Ekonomiyi yavaşlatıyor, istihdamı azaltıyor. Bu doğru. Ancak enflasyona izin verirsek enflasyonun ekonomi üzerindeki daraltıcı etkisi, istihdam üzerindeki olumsuz etkisi daha fazla. Çünkü enflasyon sadece bugünkü talebi kısmakla kalmıyor. Yatırım iştahını azaltarak geleceğe yönelik üretim kapasitesini de yavaşlatıyor. Yani dediğim gibi biz iktisatçılar kolay kararlar vermiyoruz. Attığımız adımın maliyetini biliyoruz ama o maliyeti eğer ben bu adımı atmazsam maliyet ne olur? Terazinin iki kefesine koyup da tarttığınız zaman enflasyonla mücadele etmemenin ya da enflasyonun maliyetinin daha ağır bastığını görüyoruz. Onun için o 90 ülke 2022 içerisinde faiz artırımına gidip enflasyonla mücadele etmek zorunda kaldılar. İşte burada veriyle de göstereyim. Hani biz faizi düşürüp de yatırımı artırabiliyor muyuz? Üretim kapasitesini artırabiliyor muyuz? Kırmızı çizgi enflasyon, mavi sütunlar yatırımlar. Enflasyon arttığı zaman yatırımların düştüğünü ve ne kadar güdük kaldığını görebiliyoruz buradan. Bu bize o maliyeti söylüyor. Sadece bizim için değil, yatırımlar bizi torunlarımıza, diğer kuşaklara bağlayan köprü anlamında. Bugün az yatırım demek onların daha az istihdam edilebilmesi anlamına geliyor maalesef. Evet, son yansım. Bugünkü kongrenin teması yürüyüşe davet. Ve benim burada söylemeye çalıştıklarım, geldiğimiz noktada ekonomi alanında yolun bundan sonrasında kolay bir yürüyüş bizi beklemiyor. Ama bu bizi yıldırmamalı. Çünkü yaşadığımız ekonomik problemler ülkemize has, dünyanın başka yerlerinde yaşanmamış, çözümü bilinmeyen sorunlar değil. Zor da olsalar çözümü biliyoruz ve bu yolda başarıyla yürüme kapasitesine ve gücüne sahibiz. Yüce atamızdan bir sözle bitireyim. Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Çok teşekkür ediyorum.